Bugün yanımızda sevgili Hande var. Hande'nin tedavi sürecini tamamladık. Hande tedaviye başlarken başlarda çok kararsızdı. Hatta böyle tedaviye başlasam mı başlamasam mı diye kararsızdı. Sonra bir yıl bir düşünme süreci geçirdi. Sonrasında tedaviye başladık ve tedavisini bitirdik. Kendisine sordum, Hande'ciğim hani nasıl, memnun kaldın mı diye sorduğumda kendisi çok memnun olduğunu, keşke daha önce başlasaydım dediğini söyledi. Ben de bu şekilde çok kararsız kalan hastalarım için Hande ile kısa bir röportaj yapmak istedim. O da kendisi sağ olsun bu konuda gönüllü oldu. Hande'cim, başlarken mesela tereddüt ettiren şeyler neydi seni tedaviyle ilgili?
Öncelikle şöyle, tedaviye başlamamamdaki en büyük sebeplerden biri kilo kaybı sorunuydu.
Hı hı.
Çevremdeki herkes e, tel tedavisinden sonra belli bir miktar kilo kaybı yaşadıklarını söylemişlerdi.
Evet.
Bu yüzden tel konusuna negatif bakıyordum.
Bakıyorduk.
Sonrasında Esra Hanım'la konuştuk bir yıl kadar düşünme süresinin ardından ve tel konusuna beni ikna etti.
Evet. Hı hı. Evet.
<laughs> Şu anda da iyi ki başlamışım diyorum.
<laughs>
Çok memnun kaldım ilgiden, alakadan, tedavi sürecinden. Esra Hanım'a ve Meliha'ya çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Hani bu şekilde tereddütler çok olabiliyor. Hani Hande'nin de bu memnun kalma sürecinden sonrasında tereddütte kalan hastalarımız için çok bence problem olmaması gerektiğini anlatmak istedim. Ee, teşekkür ediyoruz.